Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerleyiz. Bugün yine sizlere bir alım duyurusundan bahsedeceğim. Video biraz geç olacak, malum izindeyim. İşlerim güçlerim var. Yine de sizlere bugün biraz vakit ayırdım. Yardımcı olmaya çalışacağım. Jandarma Genel Komutanlığı 5000 alım yapacağını açıkladı. Çok güzel bir rakam. Herkesin başvuracağı değerlerde şartları var. Sahil Güvenlik Komutanlığı gibi de çok fazla kasmıyor. Yani kasmıyor derken şu şekilde alım şartları çok dar değil. Herkesin başvurabileceği tarzdan alımları var. 3901 kişisini jandarma personeli olarak ayırmayı düşünmüş. 804 lojistik yani mesleki branşlı kişilerden alacak. 250 MEPS personeli yani muhabere dediğimiz iletişim ağında. 12 kişi at bakıcısı, 23 bot serdümeni, 10 havacı olmak üzere 5000 kişi alım yapacak. Bu alımlarda işte ne gibi şartları var, işte yaşları nedir, nelerdir onlardan da bahsedeyim. 27 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. En az da 20 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Başvuru şartlarından en önemlisi bu. Genelde yaşa takılıyoruz. <laughs> Bu şekilde oluyor. İlkokul mezunu alımı da yapılıyor bunların içinde. Birkaç arkadaş yanlış biliyorsun, ilkokul mezunundan alım olmuyor, liseyi bile zor alıyorlar diyenleriniz olmuş. Mesleki branşlı olarak da girebiliyorsunuz. Yani en az ilkokul mezunu kişiler de sadece lojistik yani mesleki branşlara başvuru yapabilir. KPSS şartı ilkokul düzeyinde yok. Yani mesleki branşların çoğuna başvurduğunuz zaman sizden KPSS istemeyecek. Bunu belirtmek istiyorum. KPSS şartı da diğer branşlara yani işte jandarma, bot serdümeni, diğer alımlar ise lojistik hariç en az 50 puan istiyor. Yani en az KPSS'den 50 puan almış olmanız gerekiyor. Mesleki branşlar dışında da mülakatları nasıl oluyor? Sözlü mülakatları bir önceki videomda bahsetmiştim. Aynı sistem, değişen hiçbir şey yok. Spor mülakatı da zaten başvuru kılavuzunda da belirtiliyor. 400 metre koşu var. En az 75 saniyede tamamlamanız gerekiyor ki geçerli bir puan alabilirsiniz. En az 34 adet mekik çekmiş olmanız gerekiyor. Bunu bahsettiğim rakamlar en az. Fazlasını çekerseniz daha çok puanınız olur. Durarak uzun atlamada ise 180 santim bulunduğunuz yerden atladığınız konuma 180 santim olması gerekiyor. Barfix'i de en az 4 barfix çekmeniz gerekiyor.
Şimdi şu şekilde bunların hepsi yerine geldikten sonra biliyorsunuz işte sözlü mülakat ve işte hastanelere sevkiniz gerçekleşiyor. Onları tamamlıyorsunuz. 5000 uzman erbaş alımına başvuru yapmak için ise Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın personel temin sayfasından orada başvurular var. Oradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Birçoğunuz da şu şekilde sorular soruyor. İşte eğitim nasıl? Eğitim nasıl? Hani işte ben sadece asayiş branşında çalışmak istiyorum. Bu tarz seçeneklerimiz maalesef yok arkadaşlar. Bizler de şu şekilde çalışıyoruz. Doğuda komando birliklerinde çalışabilirsiniz. Bu asayiş çıkışlı, yani Kastamonu veya Safranbolu'dan çıkmış olmanız bir şey değiştirmiyor. Eğer komando olur raporunuz varsa, yani size sevke gönderdiklerinizde komando olur raporunuz varsa sizi hem komandoda hem asayişte çalıştırabiliyorlar. Yani sadece asayişte çalışmak istiyorum, bu şekilde mesleğe girerim diye düşünmeyin. Her şeyi göz önünde bulundurun. Eğitim videolarında ise çok fazla eğitim videosu bekleyen arkadaşlarımız var. Yerine göre çok çok değişken bir şeydir bu. İzmir Foça farklıdır, biraz daha zordur. Yani Kastamonu farklıdır, Safranbolu farklıdır. Eğitimler zor geçiyor arkadaşlar. Genelde sabrınız sınanıyor. Hemen bırakırım diye düşünmeyin. Biraz sabırla kıtada biraz daha rahat edersiniz. Değişik değişik bazen yorumlar görüyorum. İşte limon sat daha iyi veya başka bir şekilde. O tarz arkadaşlara da saygı duyarım. İyisi de var, kötüsü de var. Meslekte herkes işte bu mesleği sevecek diye bir kaide yok. Denemeden kimse bilemez. Biraz da bazı şeyler kendini geliştirmekle alakalı. Eğer sen kendini geliştirmişsen, bazı bilgi ve birikimlerin varsa, donanımların varsa, kanunlarını biliyorsan, çoğu zaman ekmeğini yani tekneni yürütürsün dedikleri, tekneni rahat bir şekilde yürütürsün. Eğer bilgisiz, ilgisiz ve alakasız bir insansan zaten bazı şeyler sana zor gelmeye başlar. Bu da dediğim gibi kişiden kişiye göre değişiyor. Zor bir meslek. Kesinlikle girin işte yapın, kolay diyemem. Bazı zorluklar illaki var. Bu zorluk da eğitimden başlıyor zaten. Orada bayağı zorlanacaksınız. Bu eğitimlerde detaylı olarak da bilgi vereceğimi söylemiştim zaten. O video da gelecek. İşte izinde olduğumdan dolayı biraz yoğunum. Bazı hastane işlerim oluyor. Onları hallediyorum. Sizlere daha çok vakit ayıracağım zamanlar da gelecek. Bunları yavaş yavaş sizlere aktaracağım. Benim bu duyuruyla alakalı diyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.